Hepinize yeni PUBG videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle kaldığımız yerden hızlı bir şekilde challenge'lara devam ediyoruz ve bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz biliyor musunuz? Patlak hayalet lootlarıyla win almaya çalışacağız. Bu arada ben bu videoyu çekerken bu modun son videosu aslında. Bir sonraki videomuzda artık bu mod olmayacak. Bu arada hayaletleri patlatmak için bunları patlatamıyorum değil mi lan? Yok patlamıyor. Bir silah alacağım. Biri geldi, bir dakika. Sen ne alaka? Dur. Silah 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 silah. Hava. Oğlum patlayıcı yay. Lan ne alakası var, adam geldi yanıma. Bana şey ver, silah ver. Hayalet patlatacağım. Bu ne? Tabanca mı? Yok. La versene bir şey. Hayalet patlatacağım. Ahmet komiser. Sen nesin? Bot gibi lan. Dur bir dakika, bot bot. Bakma lan bana. Bekle, seni palayla vuracağım. Tamam güzel. Bunu vurduk abi, çok iyi. Vurduk demeyelim de deştik diyelim böyle bıçağına. <laughs> Şimdi şöyle bir tanesi bir patlatırsam. Şunu da patlatırsam. Tamam mı? Daha sonra bulutları abi buraya atıyorum. Hani hiçbir şey almadım, Ferdi aldın kullandın demeyin diye söylüyorum. Tamam, şimdi şuradan şöyle hayalet lootlarını toplayalım bakalım. Bizlere ne güzel lootlar verecek göreceğiz. Ace 32 verdi. Ne Ace 32 ile Abakan lan bu. Yalnız Ace 32 ile Abakan benzemiyor mu? Bence benziyor. Tamam güzel. Süzlen balon verdi, çok iyi. Kalkanı at abi direkt. 5.56'yı avugu da alalım. Kardeşim merhaba. Oğlum birine sıkınca eksi birden mi loot veriyor? Ben diğerine sıkmaya çalışıyorum o kadar. Neyse. Şu avugu al abi. Kitleri al. Kitleri alamıyorum. Niye çanta yok? Onu deme. Çanta veriyorsun değil mi? Bak. Çanta veriyorsunuzdur canım. Vermiyor musunuz? La bunu deme la. Vallahi bir çanta ver ya. Ben nasıl alacağım oğlum lootları? Kaldı böyle. Yarım kaldım. Ne yapacağım? Adam vurup lootum azalınca tekrar buraya mı geleceğim? Öyle bir çılgınlık mı yapacağız? Yani bizi öyle şeylerle yormasan nasıl olur? Herhalde yoracak gibi. Neyse. Şu süpürgeyi alayım abi. Hadi lan bana bir çanta verin. Uzatılmış verdi, yok. Vallahi çanta vermiyor. Mermimiz biterse geleceğiz abi buraya bir daha almaya. Çift avuk yapayım mı? Olur bu arada, sarar. Yani loot'um bu şekilde. 3 kitim var. Bir içeceğim var. Çantam yok, vermedi. O yüzden çanta almayacağım challenge kuralları gereği. Ben gidiyorum abi. Yani sadece bu hayalet lootlarıyla win almaya çalışacağız. Başka yerlerdeki hayaletleri de lootlayabiliriz ama şu anda gerek olduğunu düşünmüyorum. Hızlı bir şekilde aşağı araba üretmeye gideceğim ve oradan araba üreteceğim. Buranın kapıları açılmış ama vurduğumuz bot var diye büyük ihtimalle odur diye düşünüyorum. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Biliyorum ilk defa izliyorsun, o yüzden takip ederek de destek olabilirsin. Like'larınız çok çok önemli. Video 50 like'ı bile geçmiyor kardeşim. Yani bak sen like atsan direkt 100 like. Ciddiyim, at lan like'ı. 100 olmazsa gel yanıma. Bu arada olacak.
Otomatik toplamayı kapatayım. Fight'ta gider gene bir şeyler toplarız yanlışlıkla, gerek yok. Loot'um bu şekilde agalar. İki avugum var. Çantam yok. Çantam olsa çok tatlı olur. Şimdi gider ben normalde çantayı alırım da bu sefer de Ferdi işte niye challenge dışına çıktım falan diyenler olabilir. O yüzden almayacağım. Şöyle iki tane avugumla Pochinki'ye doğru geldim. Merhabalar. İlk defa birazcık daha doğru düzgün bir challenge ile karşınızdayım. Ne yapıyorsun? Boş yere beni bir yerlere girdirtti. Hayır, bu araba nasıl döndü lan öyle? Neyse, bunu fazla sorgulamayak, ben gidiyorum. Burada birisi var. Oha, nasıl vurdu? Sağlığı basayım bence. Sağlık birazcık daha çok yer kaplıyor. Çanta biraz boşalır. Güzel olur. Bir şey duydum. Tamam, bunu da aldım. Bu arada şurada sanırım bir tane S12 var. Ben burada bir S12 mi duydum? Acaba? Yanlış duydum değil mi? Sanki böyle burada yatan bir tane tehlikeli S12 var. Bir dakika, motor duydum. İsmail'im nereye gidiyorsun? S12 ile buradan sıkan sendin değil mi? Biri çünkü S12 ile gerçekten sıktı. Birine vurdu ama kime bilmiyorum. Böyle şak etti. Ben duydum Pochinki'den. Güzel abi, hızlı bir şekilde 6 kill yaptık. Şimdi geri kalan rakipler nerede acaba bilmiyorum. Aslında bir gidip tekrardan loot çekilebilir. Burada birisi var. Ne yapıyorsun? Güzel, bunu da aldık abi. Çok iyi. Ben o zaman hızlı bir şekilde bir hangara doğru bir daha gideyim. Eksik parçalarımızı alalım. Loot'umuzu tamamlayalım abi. Başka hiçbir loot dediğim gibi alamıyorum. Hani sadece hayalet lootları. Orada böyle enerji içecekleri falan vardı, ağrı kesici, onları alak. Enerji yok da ağrı kesici var abi, alalım, canımız düşerse fırlayamayız. Burada bir şey var. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya. Tamam, bunu da aldık abi. LP Ramal. Pochinki ile ufaktan işimiz bitti. Ben gidiyorum, bir mermi alalım. Sağlık eşyalarımızı alalım. Çanta şu an birazcık daha boş olduğu için alırım. Bir de sağlık çantası çok yer kaplıyor abi, o da var. Ben niye sağlık çantası aldım bilmiyorum. Ama işimize yaradı mı? Yaradı abi. Her türlü kullanacaktık zaten. Hakit gitmiş, ha sağlık gitmiş. Ya da bizim Lamborghini gitmiş. Ne fark eder ki? Değil mi? <laughs> Oğlum bu araba çok takla atmaya başladı ya. Eskiden ben bu kadar takla atmıyordum. Bilmiyorum abi, dümdüz gidiyorum. Takla atıyor yani, bende mi bir sıkıntı var bilmiyorum ki. Biri balonla uçuyor. Oğlum benim lootlarıma çok ben değil mi lan? İn lan aşağı.
Ezmedim mi tam inerken hop. Yemencim yakışıyor mu lan? Benim lootlarıma çökmedin değil mi Yemen? Bak beni başka hayalet yerleriyle uğraştırma. Burada benim güzel lootlarım vardı. Bakayım ne kalmış. Bu zaten buradaydı. Mermi falan onları inşallah almamışsındır. Tamam, şunları şöyle alalım kardeşim. Süzen balon zaten var. Şurada bir tane içecek gördüm. İçecek her şeydir. Sanırım bu kadar lootumuz var. O zaman ne yapalım? Başka hayalet mekanı abi nerede var en yakın? Te Prison'da var. Yuh. Oğlum sanki başka yerlerde de vardı. Niye o kadar uzak lan? Prison'un oraya da kim gidecek abi? Aha, önde biri var. Vurma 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 vurma, ben vuracağım, ben vuracağım, ben ezeceğim. <laughs> Kiber babas. Ne haber canım? Ahmet, cam mı basıyordun sen? Ne kadar güzel cam basıyorsun öyle ağacın arkasında ama sanki birazcık daha ağacın arkasında kalsan senin için çok daha faydalı olabilir. Biraz fazla açıktasın. Hop, birini gördüm. Artı 2. Evet, hızlı bir şekilde shooting'e indim. Şimdi yine şuradan bir tane silah alacağım hayaletleri patlatmak için. Birincide başaramamış olabiliriz. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Her seferinde tekte yapamayız. Yani illa bir kaybetmemiz lazım. Yine biri geldi. Yine abi 3 kişi mi? Yuh. Mecbur sıkacağım ki. Diğeri nerede? Tamam. Abi gördünüz yani, mecbur sıkmam lazım. Yoksa direkt öldüm. Sana sıkayım bakayım mı? Sen bana ver bir şeyler. Oğlum niye o tarafa atıyor? Bana versene, ben o taraftayım. Ne bu? ASOS 2 mi? Bu arada almam. Çok yer kaplıyor. Hani şu an aldım da birazdan büyük ihtimalle ilk 556 bulduğumda geri bırakacağım.
A few moments later.
O değil de bana kask vermemiş. Bak o olmadı. Bizim niye kaskımız yok abi? Başka da hayalet kalmadı. Ben bir o zaman başka yere daha bakacağım. Kaskım yok. Başka en yakın yer şey Gatka ya da Teburası. Yuh, Gatka'ya gideceğim. Planörle Gatka'ya gitme işi bence okey. Başta Eşref Tek var abi. Tamam, ben öleceğim kişiyi buldum bu arada. Siz hepiniz Eşref Tek. Gerçi sağda araba buldum. Ya da planörle gidelim lan, dur. Kaldır bakayım planörü. Hala kaldırabiliyor muyum? Hop şöyle. Dön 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 dön. Hayır lan, arka koltuğa geçme. Dön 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 dön. Kafayı biraz aşağı. Heh. Tamam, hadi gidelim. Güzel. Bugün de abi planörle gidiyoruz. Nereye kadar gideriz bilmiyorum da ben bayağıdır planör sürmüyorum bu arada, biliyor musunuz? Şu an uzun bir aradan sonra planör süreceğim. Gatka'ya kadar giderim bu yakıt gitmez büyük ihtimalle. Yolun ortasında kalırız abi. Gatka neredeydi lan? Sağ taraftaydı, dur.
Şöyle. Az kafayı aşağı indir oğlum. Heh, tamam. Çok da kaldırma. Dümdüz git böyle, tamam mı? Gatka'ya kadar gidersen bu yakıtta helal olsun sana vallahi. Pek gideceğini ümit etmiyorum da neyse. Altımda garaj da var. Araba da üretebilirim. Ne oluyor lan? Vallahi ben bir şey yapmadım. Ne oldu oğlum? Ben bir şey yapmadım. Düzelmiyor. Evet. Ben planör sürmeyeceğim bir daha. Derken planörü buldum. Bir dakika kadar şu planörü de süreceğim. Oğlum bir anda ne oldu ona? Neyse yeni planörümü buldum beyler. Bunun yakıtı yeter. Bir anda ters döndü, gördünüz mü? Saçma bir şekilde. Neyse bugün de sağlam geldik abi de sağdaki buggy'e mi gitsek? Arabam yok. Bence öyle yapalım. Dur. Kaldır kaldır kaldır. Geri kaldır geri kaldır. Yakıt bitti. Neyse ben şu... Yatsan oğlum. Agalar. Bir dursanız mı? Ben burada bir şeyler deniyorum da. Eşref Tek. Ben demedim mi Eşref Tek öleceğim diye? Dedim bak nasıl biliyor.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Eksi 25 mi? Yuh. Ben bu sefer de buradaki hayalet yerine atlıyorum. İlk defa bir challenge'a bu kadar zorlanacağım herhalde. Halbuki en kolay challenge yani bir de. Silahım her şeyim var ama süpürgemi aldım. Bana şuradan bir tane tabanca mabanca bir şey ver. Pompalı verdi, tamam. Pompayla abi hayaletleri patlatacağız. Şöyle şunları at şimdi. Dur bombayı da atayım. Ace 32. Oğlum bir tane mi hayalet var? Bu ne? Yine Ace 32. Evet. Başka? Bir de o var. Sizde yok mu lan? Onun içinde yok herhalde. Buradan da avuk verdi. Şüpheli. Şimdi buradan avuk alsak, şöyle yapsak, uzatsak, 7.62'nin birazını atalım. Yani başka da hayalet kalmadı. Ha, burada varmış. Süzden balon yenir bu arada. Neyse yine Pochinki'mize geldik abi. Merhabalar. Kim var efendim buralarda? Ben geldim. Beni özlediniz mi lan? Doğru söyleyin. Çözlemediniz değil mi? Ben şu arabaya bir çökeyim. Kimse var mı? Neredesiniz? Burada kimse var mı? Doruk ne yapıyorsun? Niye pusuyorsun buralarda Doruk? Yakışıyor mu sana? Uçağını gördüm. Yakın bir yere mi atacaksın? Uzak bir yere mi atacaksın? Yani yakın gibi de uzak gibi de öyle bir yer. Bizim üç katlı da mı attın lan fişi? Ah canım benim. En sevdiğim mekan. Bayılırım. Üç katlı dedin mi akan sular durur aga. Bizim ömrümüz orada geçti hep. Canım kardeşim neredesin? Üç katlı sen nasıl fişek attın lan?
Burası benim mekanım. Bir şey diyeceğim. Ben şimdi fişeği alamayacağım abi. Bu olmadı. Fişeğe pusu mu kursam ki? Biri gelir mi acaba? Olabilir. Dur bekle, biraz bekleyek burada. Belki biri gelirse onu vururuz. Ben şöyle çatıya çıkayım. Ufak bir yılan. Bakalım biri gelirse avlarız. Eski günlerdeki gibi. Ama eskiden şuradan ölüyordum. Ölmem. Gel vatandaş gel. İşaret fişeğime gel. Gelseniz oğlum. Abi bak işaret fişeği düşürdüm. Alamıyorum. Bu ayrı bir olay ya. Ya benim challenge'lar böyle hep bana acı, zulüm olarak mı geçecek? Ben hiç mutlu olamayacak mıyım ya? Fişek buluyorsun ama alamıyorsun. Ama giderken içine bir bakalım ya. Ne kaçırdığımıza bakalım. Ben tahmin ediyorum. Sen de şu an tahmin et. Bence içinde FAMAS ile AMR var abi bak. İkisi de en sevdiğim silahlar benim için. Bence FAMAS'la AMR var içinde. Sen ne diyorsun? Bu arada alana orantılı gidip ben şurayı da bir lootlarım gibi duruyor. Çünkü sağlık yok. Bir sağlık bir içecek var abi. Skibidi tuvalet yenildi. Abi adamlar fişeği almaya gelmiyor. Cross geldi. Oysa ki en mutlu günüydü. Aldın mı kanka? Bir anda eskiye döndük. Yine aynı yerdeyiz. Aynı kıyafet.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet. Maalesef.
Birisi geldi. Dokunma kardeşim. Kaskı çizdirme. Şimdi alan kapandı kardeşim. O zaman gelin şuradan şöyle kaçırdığımız loot'a bir bakalım. Acaba ne kaçırdık? FAMAS'la MK. Bak FAMAS'ı tutturmuşum abi. Ah canım, ne kadar güzel lootlar var ama alamıyorum. Neyse ben gidiyorum. Diğer hayaletten bir loot alalım abi. Bulabilirsem ikinci bir 5.56'lı silah alacağım. Evet yine Shooting Range'e geldik. Ben buraya eskiden ne diyordum biliyor musunuz? Power Rangers. Bak ne alaka sorgularsınız ama sondaki range var ya, Power Rangers'a benzetiyordum saçma bir şekilde. Ben buraya bir zamanlar 7'deyken Power Ranger derdim. Kendi çapımda. Ki güzeldi. Vallahi şu yeleği alırım, bunu alırım, başka bir şey almam. Ay kafanızı gömmenize. Aha Scar buldum bak, buna geçerim. Mecbur geçeceğim abi, iki tane şey taşımak çok zor bu arada. Farklı mermi. Çanta yer yok oğlum. Var da yok, yok da var yani, görüyorsunuz. İki tane 4x aldım. Şunu al, sağlığı al. Tamam. Şimdi başka nerede hayalet var kardeşim? Şurada var. Verin bakayım. Siz niye M4 atmıyorsunuz lan hainler? Bu arada kit bulursak kit alalım. Sağlık yerine daha fazla şey yaparız. Mesela bir sağlık 20 yer kaplıyor. Kit 10 yer kaplıyor abi. İki tane kit alırız yani onun yerine.
A few moments later.
Alanı school tarafına verdi. Bir şey diyeyim mi? Yan çatıya çıkıp yatma işi oldu bu arada, yaptık onu. Böyle arabayı buraya koydum ve uçtum.
Başka yok değil mi lan benim gibi burada yatan? Güzel. O ne? Kimse yok. Bu ne? Kimse yok. Güzel. Sen nesin? Aa, adam var. Şimdi bir şey diyeceğim. Kafaya AVM yersem video biter mi? AMR'ymiş kanka. Direkt biter. Oho, haksızlık oğlum. Orada AVM var, burada AMR var. Ben niye arada kaldım gene? Ben çıkarmıyorum kelleyi. Mışıl mışıl uyuyacağım burada. Kanka oraya AMR yatmış. Buraya AVM yatmış. Abi. Ben oynamıyorum. Kanka kaç tane AVM'niz var ya? Oğlum bak, Toki'de AVM, dağda AVM, o dağda da AMR. Bu ne lan böyle? Madem böyle şeyleriniz var niye söylemiyorsunuz? Hayır, kaskıma da vurmamış, yeleğime de vurmamış. Nasıl vurdun sen onu? Süpürge geldi. Canı yok. Çatıya indi değil mi o? Yok lan. Hayır. Oğlum ben indim o çıktı. Ne anladım bu işten? Tezgah lan bu. Ben sevmedim bu işi. <laughs> Aha. Lan sen ne arıyorsun burada? Junior. Bak bu iyiymiş. Aga adam çatımda. Yani hayat bize güzel. Kaçtım ki. Kaçtım da bu canı nasıl fırlayacağız? Bu olmadı. Abi ben çok zor bir hal aldım ya şu an. Vallahi. AMR'ye sıktı vallahi. Ben harbi diyorum çok zor bir hale düştüm. Aha onu aldım vallahi aldım. Uç uç balon balon uç. Bir şey diyeceğim. Oğlum ben bu çatıda durmam daha sıkıntı değil mi? Kaç Ferdi kaç. Oğlum sol var sağ var her yer var ya, ben kaçtım. Kanka bu nasıl bir challenge oldu ya? Benim niye hiç sağlık eşyam yok? Acaba yan tarafta biraz daha hayalet var mıdır ki? Tamam kaçsın. Aşağıdan mermi alırız.
Şuradan şu avgı alayım. Birazcık mermi almış olduk. Bir şekilde hayatta kaldık ve 3 kişi kaldı. Biri benim. Şimdi kafaya AVM yemezsek ya da AMR win alma ihtimalimiz var. Buradan hangara geçeyim kafasındayım da milletteki silahlar ne bilmiyorum. Su tankı mı? Çakma tank sesi duydum. O ne alaka? Vallahi burada bak. Abi harbi o ne alaka? Şimdi bir şey diyeceğim. Geri kalan diğer arkadaş nerede acaba? Onun yerini bilsek çok iyi. Hayır şu an bende bu çattaki özgüven nereden geliyor ben de bilmiyorum. Geziyor mu şu an böyle? Şaşırılacak durum. Onu aradan çıkarttık abi. O olmaması lazım. O olursa sakata geliriz. Şimdi tank gitti. Ama diğeri nerede onu bilmiyoruz. Tek bir bomba. O da bana atar. Ya oğlum çıksana. Allah Allah. Eskiden çıkıyordu lan buraya. Oğlum diğeri nerede? Karşı evde falan mı? Diğerini bir görsem, duysam, bilsem çok rahatlayacağım da. Bunu da böyle rahat bırakamıyorum. Elinde ne var onu da bilmiyorum. Ha bana kalırsa şu evde. Bana karşı değil, direkt orada. Buradan oraya gitmiyor.
Şimdi onu alana getirtmememiz lazım. Yerini biliyoruz. Diğeri altımda. Bir tane bombam var. Büyük ihtimalle alttakini bombayla patlatıp karşıdakini birazdan sprey atacağım. Ya Özden. Deneyeceğin taktiğin. Süpürge ne alaka oğlum? Sabahtan beri evde oturarak ne güzel hayatta kalıyorsun. Bizim şu evdekini halletmemiz lazım abi. Evin çatısında. Bitti. Güzel abi. Tertemiz. Biraz gerçekten zordu bu maç ama hallettik yani. Şükürler olsun. 9 kill win. 9 kill win'e sence As Ligi'nde kaç puan verir tahminini alayım. Ben diyorum ki bu maça artı 39. Bastım Victory Time'a, bakalım bizlere kaç puan verecek. Artı 32 verdi. Bereket versin.